Ben hasta bir adam. Kötü bir adamım. Suratsız bir adamım ben.
Galiba karaciğerimden zorum var. Doğrusu hastalığımın ne olduğunun da farkında değilim ya. Hatta neremin ağrıdığını bile iyice bilemiyorum. Tıbba ve doktorlara saygım olduğu halde tedavi olmuyorum ve asla olmayacağım. Bir yandan da aşırı ölçüde mesela tıbba saygı besleyecek kadar boş inançlara bağlıyım. Boş inançlara kapılmayacak kadar tahsil gördüm ama inanıyorum işte. Yok efendim, sadece inadımdan tedavi olmak istemiyorum. Siz herhalde bunu anlayamazsınız ama ben pekala anlıyorum efendim. Huysuzluğumla kimin canını yakacağımı açıklayamayacağım tabii. Fakat tedavilerinden kaçınmakla doktorlara hiçbir fenalık edemediğimi, böyle hareket etmekle kimseye değil, yalnızca kendime zarar verdiğimi de herkesten iyi biliyorum. Tedavi olmamakta ısrar edişim hep inadımdan geliyor. Karaciğerim mi ağrıyor, varsın daha beter ağrısın. Belki yirmi yıldır bu haldeyim. kırk yaşıma geldim. Eskiden çalışırdın, şimdi işi bıraktım. Fena bir memurdum, kabaydım, kaba olmaktan zevk alırdım. Rüşvet almadığıma göre hiç olmazsa kendimi böyle tatmin etmeliydim. Zevksiz bir nükte ama üstümü çizmeyeceğim. Yazarken pek ince olur sanmıştım. Halbuki adi bir tafradan öteye geçemediğini kendim de görüyorum. Gene de bunu bile bile çizmeyeceğim. Masama gelen iş sahipleriyle dişlerimi gıcırdatarak konuşur, işlerinden birinin canını sıktım mı dehşetli zevk duyardım. Bunu çoğu zaman becerirdim de. Bilirsiniz, ricacıların çoğu ödekçi olur. Yalnız bunlardan.